Yarın evimizde bir tören olacak. Siz ve Bay Mişra ailelerinizle gelebilir misiniz diye merak ediyorduk. Böylece ailece tanışmış oluruz, değil mi?
Raghu, davetin için teşekkürler ama aslında Mişra yarın burada olmayacak. İş için şehir dışına çıkıyor. Ben de eşimle konuşup size haber veririm, tamam mı?
Aa, tabii. Zaten bu tören kadınlara yönelik, bu yüzden ona da sorsan iyi olur. Ben aramanı bekliyorum, tamam mı? Görüşürüz.
Raghu oğlum, tören yapacağımız için gerçekten çok heyecanlıyım oğlum. Geleneklerimize uymamız gerekiyor. Tamam, Raghu oğlum. Ben mabede gidiyorum. Tanrı'ya bu güzel aile için şükredeceğim. Tamam mı oğlum? Hemen gelirim, merak etmeyin.
Tamam. Tamam baba.
Raghu, oğlum, gerçekten harikasınız. Sayenizde çok iyi hissediyorum. Çok mutluyum. Ben şimdi gideyim de çay yapayım. <laughs> Biraz kötüyüm de.
Ha, tamam.
Sindirimi kolaylaştırır.
Mai, ben yaparım.
Hayır hayır hayır, ben hallederim. Bekleyin.
Tamam bak. Tivari yarın ailesiyle gelmezse yalan söylüyor demektir. Yarına kadar bekleyelim. Yarın her şeyi anlarız.
Ne yapacağım Mişra? Olamaz ben.
Bir eş ayarlamalıyız.
Ama nasıl?
Onu ara ve ona karınla geleceğini söyle, tamam mı?
Emin misin?
Evet, hadi.
Tivari. Efendim Tivari. Söyle.
Evet Raghu. Karımla konuştum.
Bayram olduğuna gerçekten çok sevindi.
Ben eşim ve çocuğum yarın geliyoruz, haberiniz olsun, tamam mı?
Teşekkür ederim Tivari. Yengeme benim adıma teşekkür et. Yarın görüşürüz.
Tamam Raghu. Teşekkür ederim.
Çocuk ne? Onu nasıl bulacaksın söyle bakalım.
Geliyorlar. Demek ki onlar...
Raghu, aceleyle sonuca varmamalısın Raghu. Ben de tahminimin yanlış olmasını istiyorum. Ama önce tamamen emin olalım. Olur mu? Onlardan emin olduğumda sana haber vereceğim.
Tivari'nin bir ailesi yok. Nereden getirecek? Bu aptal şimdi ne yapacak bilmiyorum.
Kafe RD. Kafe RD. Güzel değil. Kafe Dhanak. Evet. Bak bu oldu işte. Senin ismin de her şeye yakışıyor be Dhanak. Ne kadar güzel bir adım var.
Raghu kafe için çok heyecanlı. Yüce Tanrım, lütfen bu şüphelerim yanlış olsun. Dürüst bir adam çıksın. Çünkü Raghu'nun incinmesini istemiyorum. Hey hayalperest! Artık gerçek dünyaya dönecek misin acaba ha?
Ama hayallerim çok güzel Dhanak. Bana katılmak istemez misin? Gel hadi. Yaşayalım hayallerde.
<laughs> Tamam. Peki ya davet ettiğin misafirler ne yapacaksın? Hı? Yakında Bay Tivari ailesiyle birlikte burada olacak. Bayram törenimiz var yani. Hadi hazırlan canım.
Oho. Bayram için çok mu heyecanlısın bakayım?
<laughs> Elbette. Neden olmayayım? Bunu senin için yapıyorum. Benim için ve bizim için.
Bizim derken?
<laughs> Gelecekteki çocuklarımız için.
Anne bayrama fazla yüklenmiyor musun acaba?
Anlamadım.
Yani biz gereğini yapalım da gerisi Tanrı'ya kalsın değil mi?
Sus. Zaten sana bakmakta zorlanıyorum. Bir de çocuk gelirse ne yapacağım ben, söyler misin?
Çocuk mu? Nerede?
İşte. 26 yaşındaki bir çocuğa bakıyorum. Hadi git hazırlan. Hı? Raghu ne yapıyorsun?
Ben çocuğum ya, çocuk gibi davranıyorum.
İşte şimdi oldu. Sarı şu an daha güzel duruyor üstünde.
Ya ben?
Sen hepsinden güzelsin.
Raghu oğlum. Dana'nın sari giymesine yardım etmen bittiyse kendin hazırlan. İnsanlar sadece onu görmeyecek, seni de görecekler. <laughs> Aptal seni.
Bu Tivari nerede? Neredeydin? Tansiyonumu gereksiz yere yükselttin. Ve neden yalnızsın? Ailen nerede? Ayarlayamadığını söyleme.
Merak etme, ayarladım. Sahte karım sahte çocuğumla geliyor. Çok iyi bir oyuncudur. Harika olacak. İşte bak. Geliyor. İşte.
Merhaba, ben Savita Damot.
Merhaba Savita Damot. Ya gerçek kocası nerede? Ha?
Ne diyorsun Barat? Onun kocası benim. Anlamadın mı ha?
Sen Pradeş'ten Tivari'sin. O Miraç Divan'dan bir kadın. Anladın mı şimdi ha?
Aa, tatlı prensesim, ben şimdi çiçekçiye gidiyorum. Kaç çelenk lazım?
Başka birini mi bulayım yani? Ama artık çok geç. Nereden bulacağım peki?
Hayır, birini bulmanıza gerek yok. Ben mükemmel bir oyuncuyum. Her şeyi giyerek her tarzda hareket edebilirim. Şimdi bakın, 2 saat önce bu çocuğu getirmek için sanatçı koordinatörlüğü yaptım.
Susadım teyze.
Ha.
Teyze değil, anne, anne. Bana anne de, tamam mı?
Evet, iyi bir oyuncu olabilir ama Danak'ın zekasını bilmiyorsun. Aslan gibi gözleri var, seni hemen yakalar, tamam mı? Hemen dediğimi yap. Onları götür, ben senin hakkında bir bahane bulacağım, anlaşıldı mı?
Baba?
Raghu, oğlum tören için tatlı getirmeye gittim. Yolda Tivari ile karşılaştım, ailesiyle gelmiş bak.
Selamlar.
Merhaba.
Siz nasıl evlenebildiniz?
Ne anlamadım.
O sizden biri değil ki, yani ailen nasıl izin verdi diyorum. Herhalde birbirinizi çok seviyordunuz.
Kesinlikle doğru.
Ne diyorsun baba? Neyse canım, herkes bizi bekliyor, hadi.
Evet.
Ve küçük Tivari sen de benimle gel. Hadi bakalım. Hadi gidelim.
Merhaba.
Dur.
Burası benim evim.
Bu da benim gelinim. Vay, ne güzel giyinmişsin. Harika olmuşsun.
Hadi babaanneyi de selamla.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi teyzeye selam ver.
Merhaba teyze.
Canım, o senin teyzen değil.
Merhaba teyze.
Oğlum ben sana öyle öğretmedim. Sana büyüklerin ayaklarına dokunarak selam vermeyi öğretmiştim.
Ha, mutlu ol canım.
Tatlım benim. Mutlu ol.
Hadi, hadi içeri girip konuşalım. Hadi gelin.
Gelin, gelin.
Buyurun, buyurun.
Çocuk gerçekten Tivari'den mi? Hayır, onun gibi aptal. Kim kimin nesidir hiçbir şey bilmiyor.
Onunla sonra ilgileniriz.
Umarım bir sorun çıkmaz.
Canım, senin adın ne?
Happy Singh.
Bay Tivari, eşiniz Savita Maharashti'nden bunu anlıyorum. Ama oğlun Puncablı.
Hayır, değil. O çok yaramaz bir çocuk. Televizyonda bir program var. Onu çok seviyor ve her gün onu izleyip duruyor.
Aman tanrım.
O yüzden yani.
Ben de izliyorum. Televizyonu çok severim.
Puncaplılardan çok etkilenmiş. Evde bile aynı onun gibi konuşuyor.
Ay şuna bak. <laughs> Aa, tören başlayacak. Hadi dışarıda konuşalım. Hem biraz hava alırız. Hadi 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 gelin.
Hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Gel Tivari.
Hadi.
Hanımefendi, onlardan hala şüpheleniyor musunuz acaba?
Şu an her şey normal görünüyor. Bakalım ne olacak?
Aman tanrım, sanırım başladılar.
Hey abla, beni dinle.
Ben mi?
Evet, burada bir reklam çekimi falan mı var acaba?
Reklam filmi mi?
Evet, Maharashtri'nden bir kadın geldi. Ajansa çalışıyormuş ve oğlumu alıp götürdü. Hala getirmedi. Nerede bulamıyorum bir türlü. 2 saattir onu arıyorum ama bulamadım. Maharashtri'nin tarzı bir sarı giyiyor. Ve adı neydi hiç hatırlamıyorum ama...
Navari.
Aa, evet onu giyiyor. Ve burun halkası takıyor. Saçında da bir çiçek var.
Ve çocuğumu buraya bir yere getirdi. Onu bulamıyorum.
Bir dakika, bir dakika beni dinle. Burada bir reklam filmi falan çekilmiyor ki ama.
Aman tanrım. Çocuğum nereye gitti acaba?
Bir saniye, bir saniye sakin ol. Tamam mı? Ağlama, lütfen ağlama, tamam mı? Görünüşe göre biri sana şaka yapmış. Benim kız kardeşim bir polis, sana yardım edecek. Hiç merak etme, benimle gel, hadi.
Ona planını anlattın değil mi? Sence yapacak mı?
Endişelenmeyin efendim. Her şeyi yapacak. Çok iyi bir oyuncudur. Ve bizden... Az önce fragmanı izlediniz. Sabırlı olun.
Hey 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 hey, neredesin sen? Geç kaldın. Hadi gel. Baksana, törenin yarısı neredeyse bitti. Yoksa iyi bir koca istemiyor musun ha? Neden ağlıyor bu? Ne yaptın? Söyle, ne yaptın ona bakayım?
Saku teyze, bunu neden yapıyorsun? Ona kötü bir şey yapmadım ben. Ve oğlu da kayıp. Biri çocuğunu kaçırmış. Ajanstan bir kadın onu kandırıp oğlunu kaçırmış teyze. Onun için çok endişeli.
Hadi. Merak etme. O nasıl bir kadın belki görmüşümdür.
Maratili bir kadınmış. Novari sarısı giyiyormuş ve burnunda da halka varmış.
Çocuğun adı ne?
Happy Singh.
Senin adın ne?
Happy Singh.
Aman tanrım, bu Tivari'nin karısından bahsediyor.
Bu yüzden onu ablama götürüyorum. Ona yardım edecek.
Hı. Hey, nereye gidiyorsun? Daha bir sürü işimiz var. Bana yardım edeceksin. Ablanın yaprakları evde kaldı. Tören tepsisine koyacağız. Hadi git onu getir. Ben kızla ilgilenirim. Merak etme. Çocuğu bulacağız. Hadi git.
Bana yardım edeceksiniz değil mi?
Ah, elbette.
Lütfen gelin.
Dinle. Neden panik yapıyorsun? Gel bakayım. Sana yardım edeceğim. Çekimler var. Bu yüzden gidemeyiz. Bitsin, çocuğu alacaksın.
Ama o kız burada reklam çekimi olmayacağını söylemişti.
O kız güzel ama beyni yok canım. Onu dinleme. Şu an çekimler var. O yüzden içeri giremeyiz. Anladın mı? Duvarlarda bir sürü kamera var. Oraya girersen reklam mahvolur.
Ama çocuğum ne olacak?
Ya ne olmuş çocuğuna yani? Bak şuradaki başrol oyuncumuz. Kucağındaki çocuğu görüyor musun?
Ah Happy!
Hey, ne yapıyorsun? Neden bağırdın? Kapa çeneni, bağırma. Çekim var, bağırılmaz, anladın mı? Şuraya bir bak. Herkes sessiz. Bak, sen burada kal. Dur, dinle dinle, al. Al, cebinde dursun. Bana ne bakıyorsun? Bunu oğlun reklamda oynadığı için veriyorum. Bak hemen verdim, gördün mü? Normalde vermeyiz. Ha? Al bakalım. Çekim bitince oğlun evinde olacak. Anladın mı?
Emin misin?
Ah, evet.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim, tamam. <laughs> Evet. Ay, tamam. Oldu. Benden de oyuncu olurmuş. Ha? <laughs> Evet. Mai, Mai.
Evet, veriyorum burada. Al.
Tivari ve ailesini gözlemledim. Sanırım tahminim yanlıştı. Masum bir aile babası gibi görünüyor.
Sana söylemiştim.
Bence devam etmelisin.
Tamamdır.
Aa, abla, hadi fotoğraf çekelim.
Ha evet.
Mai, Mai, Mai. Gel, gel Mai.
Evet.
Gel kardeşim hadi.
Nereden çıktı şimdi fotoğraf?
Mai, Mai gel.
Hadi.
Gel Maye, hadi hadi
Gelsene.
Ne
gel.
Tamam.
yapıyorsun? Saku buraya gel. Tut şunu.
Tamam, tamam.
Hadi.
Tamam.
Aa, siz ikiniz. Hadi yemekleri hazırla. Git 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 hadi hadi hadi. <laughs> Yemek servis edilene kadar hadi biraz dans edelim diyorum. Ne dersiniz ha?
Evet.
Zaten bu da törenin bir parçası.
Haklısın.
<laughs>
Tamam Mayı, lambaları yakacağım.
Hızlı ol.
Ben müziği ayarlayacağım.
Tamam.
Ha, Tivari, birazdan geliyorum.
<laughs>
Tamam.
Yengem nerede?
O süt almaya gitti. Az sonra buraya gelir.
Tamam. Peki. Baba.
Git kontrol et.
Ha evet.
Ne?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Evet, bana 5000 rupi borcun var.
Dikkat et abla. İyi misin? Dikkatli ol. Hadi otur. Ayağın mı burkuldu? Tamam dur, sana hemen spreyi getireceğim.
Hayır Secal, spreye gerek yok. Sen işini bitir.
Saku, Saku, Saku harikasın. Aferin sana. Harika bir oyuncusun. <laughs> O kadını geri göndererek bana ne kadar büyük bir iyilik yaptığını bilmiyorsun.
Burada bir sürü insan var. Bu taraftan gideceğim.
Odada kim var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.